Evet, şimdi ikinci sayfamızdayız. Sorumuzun ikinci sayfasında döşeme yüklerini hesaplayınız diyor. Ben burada size özellikle tablo halinde verdim ki kolay kolay nerede ne yapacağınızı boş şekliyle verdim. Sorularda göreceksiniz. Siz burada yani maviyle yazdığım kısımları ne yapacaksınız? Boş olan yerleri dolduracaksınız. <coughs> Şimdi döşeme öz yüküne bakalım. Döşeme kalınlığımız neydi arkadaşlar? 15 santimetreydi. Metreye çeviriyoruz. 0,15 metre. Döşeme kalınlığımız 15 santimetreydi. Çarpı 25 tasarım yükü. Tasarım yükünü nereden aldık? Size zaten soruda verdim. Tablodan aldık. 25 kilonewton bölü metreküp betonarmenin yoğunluğu. Kilonewton bölü metreküp. Bunları slaytlarda daha önce ne yapmıştık arkadaşlar bakın. Daha önceki slaytlarda göstermiştim. İşte betonarme betonunun tasarım yükü kaç? 25. Tesviye betonu kaç? 22. Sıva kaç? 20. Mermer ise 27. Burada bazı örnekler var. Mesela granit vardı bizde. Granit taş duvar 28. Bunlar da hareket yüklerimiz bakın. Kütüphanelerde neydi hareket yükümüz? Tablomuzda neydi bakın? 5. Burada verilen sorularda zaten dikkat ederseniz hareketli yükümüz kütüphanede kaç almışız? 5 almışız. Bunları verilerden alıyoruz arkadaşlar. Şimdi 0,15'te 25 çarpıyoruz. 3,75 kilonewton bölü metre kare. Şimdi bakın bu metre, bu kilonewton bölü metreküp. Bunu bakın şurada ben basitçe izah edeyim şurada bakın. 0,15, hatta şunu siyahla yazalım. 0,15 metre çarpı 25 kilonewton bölü metre küp. Bu metrenin biriyle bu gider, bu kare kalır. Birim ne oluyor bakın? Kilonewton bölü metre kare oluyor. Granit 2 santimetre bizim granit kalınlığımız. 0,02 çarpı 28 granitimizin tasarım yükü. Çarptık, bulduk. Alçı sıva 1 santimetre. Alttaki alçı sıva 0,01 metre. 10 alçımızın yoğunluğunu vermiştik zaten. Çarptık 0,1 kilonewton bölü metrekare. Sonra sabit yükleri topluyoruz. 3,75, 0,56, 0,1, 4,41. Hareketli yükü ilave ediyoruz.
Sonra ne yapıyoruz? Emniyet katsayılarıyla çarpıyoruz. 1.4, 1.6 ile. Bunu yine slaytlarda anlatmıştım. 1.4 çarpı 4.41, 1.6 çarpı 5 dediğimiz zaman 14.2 kilonewton bölü metrekare. Buna PD diyeceğiz. Bunu bakın sorunun sonuna kadar ne yapacağız? Kullanacağız. Sonra duvar yükümüze bakalım. Döşemenin yükünü bulduk. 14.2 kilonewton bölü metrekare. Döşeme yükümüz. Duvar yüküne bakalım. Duvarımız neydi? Gaz beton. Kalınlığımız neydi? 20 santimetre. Metreye çevirdik. Kalınlığını bulduk. 7 tasarım yükümüz. Nereden? Verilerden, tablodan aldık bunu. TS 498'den 0.20 çarpı 7 1.4 kilonewton bölü metrekare. Dış sıvamız 2 santimetreydi. 0.02 çarpı 20 0.4 kilonewton bölü metrekare. İç sıvamız 2 santimetreydi yine. Bakın alçıydı. 10 0.2 kilonewton bölü metrekare. Sonra 1 metrekare duvarın sabit yükünü buluyoruz. Topladık 1.4, 0.4, 0.2, 2 kilonewton bölü metrekare. Sonra kiriş öz yükümüzü buluyoruz. Öz yükü. Gövde genişliğimiz kaç? 0.3. Yüksekliğimiz kaç? 0.7. Nereden aldık? Bakın 30 santime 70 santim. Bunları metre cinsinden yazıyoruz. Çarpı betonarmenin yoğunluğu. Kirişimiz çünkü betonarme. 5.25 kilonewton bölü metre bakın. Bu birimlere dikkat edeceksiniz. Bu kiriş yayılı yüktür. Birimi kilonewton bölü metre ama duvar 1 metrekare duvarın yükü olduğu için metrekare cinsinden yazarız. Sonra 1 metrekare duvarın yükünü, 1 metrekare duvar yükünü duvar yüksekliğiyle çarpıp bunu yayılı yüke çevireceğiz. Çünkü bu duvar bu kirişin üzerinde olduğu için 2,5 çarpı 2 diyoruz. 2 buradan geldi bakın arkadaşlar. 2 buradan geldi. Peki 2,5 nereden geldi? Kat yüksekliğimiz ne? 3.2. Kiriş yüksekliğimiz ne? 70. Yani 3.2 eksi 0.7 duvar kiriş yüksekliğimizi duvar yüksekliğimizden düşüyoruz. 2,5 metre. 2,5 da buradan geliyor. 5 kilonewton bölü metre oluyor. Yük analizimizi de bu şekilde ne yapmış oluyoruz? Yapmış oluyoruz.